Pazarlama Departmanı paketleri. Pazar Araştırması Paketi. Pazar araştırma paketimiz, ihracata hangi pazarlardan başlayacağını bilmeyen veya mevcut pazarlarını genişletmek isteyen işletmelere özel olarak hazırlanmıştır. Bu kapsamlı çalışma ile yanlış pazarlarda zaman ve kaynak harcamadan, hedef odaklı bir ihracat stratejisi geliştirerek doğru pazarlarda nokta atışı ihracat yapabilirsiniz. Ticari istihbarat ve marka pazarlama stratejisi uzmanlarımızın ortak çalışmasıyla firmanıza özel, terzi usulü hazırlanan pazar belirleme matrisleri sayesinde ürünlerinizi satabileceğiniz hedef pazarları ve bu pazarlarda ürünlerinizin ticaretini yapan potansiyel müşterileri keşfedin. Rakiplerinizin stratejilerini, pazarlama taktiklerini ve zayıf yönlerini analiz ederken, işletmenizin güçlü yönlerini ön plana çıkararak rekabet avantajı elde edin. Bu bilgilerle yanlış pazarlarda zaman ve nakit kaybetmeden doğru pazarlarda başarıya ulaşın. Gelin, sizin de pazarlarınızı araştıralım ve sürdürülebilir ihracat başarınızın tadını birlikte çıkaralım. Uluslararası Ticaret Departmanı, Dış Ticaret Departmanınız.